Baş dönmesi bugün nasıldı?
Hafif.
Görmeyle ilgili problemimiz de kalmadı.
Yok ama
Daha rahat yürüyebiliyor muyuz?
daha rahat diyorum.
Tamam. Kollarını bir kaldırabilir misin? Her iki kolunu görebilir miyiz? Güzel. Hastamız kırk dokuz yaşında Mehmet Akar. Hastanemizde beraber çalıştığımız bir ekip arkadaşımız. Yaklaşık on gün önce baş dönmesi, dengesizlik ve e, yürüme güçlüğü şikayetiyle acil servisimize başvuruyor ve hastamızın yapılan tetkiklerinde beyin tomografisinde ve beyin M R'ında üçüncü ventrikül dediğimiz beynin içerisinde beyin omurilik suyunun üretildiği ve dolaştığı havuzlardan ikinci havuza uzanan büyük bir kitle saptadık. Ve e, hasta yaklaşık üç dört saat süren başarılı bir ameliyatla beynin derinindeki kitle total olarak çıkarıldı. Hastamızı postop ameliyattan sonra bir gün yoğun bakımda takip ettik. Ondan sonra servise aldık. Vital bulguları gayet iyi. E, patolojik tanı olarak kolloid kist olarak isimlendirdiğimiz bir patoloji. E, beyindeki yer kaplayan lezyonların yaklaşık yüzde birinden az bir kısmını oluşturmakta. Bu kitleler genellikle iyi huylu e, benin lezyonlardır. Ancak yerleşim yeri itibariyle e, cerrahisi ve e, ek patolojilere neden olabiliyor yerleşim yeri itibariyle. E, beyin omurilik suyunun dolaşımını engelleyerek beyinde su toplanması dediğimiz hidrosefaliye yol açabiliyor. Çevre önemli nörovasküler e, dokulara bası yaparak hastada baş ağrısı, görme bozukluğu, yürüme bozukluğu ve hatta ani ölümlere bile neden olabilmektedir. E, bu derin yerleşimli bir lezyonu hastanemizdeki ekipman ve donanım e, ve ekip arkadaşlarımızla beraber bir şekilde e, sorunsuz olarak e, çıkardık. Hastamızda da postop ameliyattan sonra herhangi bir defisit veya ek bir patoloji gelişmedi.